Sezin Hanım, sizin bakışınız nedir bu Murat Kurum'la İmamoğlu'nun arasındaki makas meselesi? E, tabii doğru, kişiler de çok önemli. Daha anketlere hemen güvenmemek de do- gerekiyor ama bir de bir önceki konu ki çok önemliydi, o kara propaganda süreci. Onunla ilgili de sanırım eklemek istedikleriniz var. Buyurun lütfen, sizinle devam edelim.
Ee, şimdi O R C'nin son zamanlarda enteresan araştırmaları da oluyor Mayıs seçimlerinden sonra. Ben bir tane mesela yazın en başarılı milletvekili diye bir araştırma hatırlıyorum O R C'den ve orada Fatih Erbakan en başarılı milletvekili çıkmıştı.
Hı hı.
Daha <laughs> milletvekili olmasının mazbatasını yeni aldığı zamanlar falan da herhalde. Yani bu yaz, sonbahar o dönemlerden bahsediyorum. Onun için ya biraz ilginç sonuçlar olabiliyor.
Evet.
Ama tabii burada ne olursa olsun bir gerçeklik var. İktidarın da güven diyor. Burada Murat Kurum kazanacak diye iktidar aday göstermedi onu. Bizim blok bir oyumuz var Cumhur İttifakı'nın, biz beraberiz ve aradan bunlar o kadar bölünecekler ki muhalefet olarak e, aradan nasıl olsa e, evet belki düşük bir oyla, belki işte e, birkaç puan farkla neyse işte e, aradan bizim adayımız çıkacak. Ya biz bir aradayız, geri kalan e, herkes zaten o, o öndeki adaya karşı.
Hı.
Bu Ankara için de geçerli bir denklem. Ben sadece İstanbul için söylemiyorum. Ee, Ankara için de aynen geçerli. Buna güveniliyor çok net biçimde. O yüzden burada tabii ki o, çeşitli faktörler var. Seçmenin sandığa gitmesi, ya nasıl olsa kazanacak veyahut da ya işte bu siyasetten de bir şey çıkmaz vesaire vesaire, çeşitli sayıklarla sandığa gitmeyenler e, gibi durumlar karşımıza çıkabilir. İstanbul'da, Ankara'da, e, Ankara'da da mesela nasıl olsa milliyetçi bir aday kazanıyor diyor bazıları, e, altı nokta e, milliyetçi, aynı kökenden.
Evet.
E, Mansur Yavaş da aynı, o zaman ben oy vermesem de olur, ben bu sefer pas geçeyim gibi bakanlar da olabilir. Farklı farklı sebeplerle dediğim gibi İstanbul ve Ankara'nın önünde bir kere seçime katılım sınavı var. E, e, kazanacak adayın motive eden aday olması ve seçmeni sandığa götüren aday olması gerekiyor. Aynı şekilde yani nasıl kaybedecek diye gitmeyenler de olabilir İstanbul'da. Ya bu kadar bölünmüşlük arasında zaten İmamoğlu çıkamayabilir, psikolojisi de yerleşebilir vesaire. Dediğim gibi çok farklı sebeplerle bunlar olabilir. E, e, bu tabii ki e, normal şartlar altında Murat Kurum e, ve İmamoğlu'nu bir araya koyduğumuz zaman İbre çok net biçimde e, karizması, sürükleyiciliği, e, işte kendini ispat etmesi, e, İstanbullu, yerelde çünkü adaylarda her zaman oranın insanı mı, işte orayı biliyor mu, bu çok önemli. Ben de öyle bakıyorum. Kendi olduğum yerlerde e, otomatikman psikoloji e, en yakın tanıdığımı gösterseler veya aday olsa benim e, hoş bakmam çok söz konusu olmuyor. Bu psikoloji başka seçmenlerde de var.
Tabii.
Orayı bilmez diye düşünüyorum. Ya ora, oraya da olmaz. Tamam sen çok iyi bir insansın ama olmazsın oraya diye düşündüklerim oluyor mesela. E şimdi bu durumlarda baktığımızda e, ve TOKİ'de çok müthiş bir sicili yok. Bugün İstanbul'da yaşayanlar zaten e, semt değiştirenler olsun, değiştirmeyenler olsun, nasıl bir rant haritasına dönüştüğünün İstanbul'un çok iyi farkındalar. Bu e, inanın ki muhafazakar semtlerde de böyle. Orada daha da iyi biliyorlar kim nasıl e, e, belediye e, neler yaptı, kime neler verdi. Orada da bir e, bardağın taşma noktası var. Bu bakımdan tabii Yeniden Refah'ın mesela aday gösterip göstermeyeceği önemli. Çünkü iktidarın asıl oy geçişkenliği orada olabilir. Bunun dışında diğer aday gösterenler e, İmamoğlu'na çelme takmak için aday gösterecekler. Bu net. E, ya burada işte belki biraz e, Saadet Partisi, Deva e, vesaire onları eğer e, göstermeye söz konusu olursa onu o, orada ayırabilirsiniz.
Hmm.
Ama diğerleri e, çok e, öyle masum sebeplerle e, aday göstermeyecekler e, gibi, gibime geliyor. Bir de unutmayalım şimdi bu aday göstermek tamam kazanmayacak ama niye aday gösteriyor? Bu sadece ben İstanbul için, büyük şehirler için söylemiyorum. Aynı zamanda bir de büyük şehirlerle beraber ilçeler var. İnanın ki bütün bunlar bu işte gördüğümüz kazanacak kazanmayacak adayların kampanyaları da bir rant mekanizması. Bu biraz önce bahsettiğimiz o deepfake video, kim bilir oraya ne paralar aktarıldı sırf o yapılsın diye.
Hı hı. Tabii.
Oralarda e, müthiş rantlar dönüyor.
Yüzlerce drone mesela kullanılmıştı.
Evet, onun maliyetinin ötesinde, kendi maliyetinin ötesinde
Emekliye verselerdi değil mi Sezin? Yani o parayı emekliye biraz bir birer lira daha ilave edebilirlerdi.
öyle. Maliyeti ötesinde neye mal oluyorsa o e, bir liraysa inanın ki on lira onu yapan, e, o zekayı gösteren, yapay <laughs> olmayan, tırnak içinde zekayı gösteren, organik <laughs> Türkiye'ye has zekayı gösteren e, büyük paralar kazanmıştır. Bu iş böyle. Yani siz bakın o bütün o karşınıza çıkan barko vizyonlar her ne konuda olursa olsun iletişim e, konusu büyük bir rant alanı ve ortada bir hava parası da olduğu için çoğu zaman e, o aday e, iktidar tarafından özellikle aday olanlar sırf aday olduklarında bile e, büyük bir paraya, e, kampanya e, parasına e, aslında e, ortak olmuş oluyorlar diyelim. E, hal böyle olunca aday gösterilmek de bir e, pazar işi ve e, şu noktada e, Türkiye'nin metropolleri işte seküler kalacakmış, bir e, nefes alanı olarak kalacakmış, yok işte iktidar e, bir rant alanına dönüştürecekmiş, tarikatlar, cemaatler her şeyi alacakmış, edecekmiş e, eğer o e, değişiklikler olursa, güç değişiklikleri olursa inanın ki birçok insanın umurunda değil siyasetteki, çünkü tek dertleri o pastaya bir şekilde görünürlük açısından, para bakımından, şu bu bakımından ortak olmak.
Evet.